Bu makale sizlere Lokma Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Trump'ın Çin hamleleri. Abdullah Muradoğlu. A B D ve Çin arasında yeni soğuk savaş başladığına dair tartışmaları daha önceki yazılarımızda aktarmaya çalışmıştık. İki ülke arasındaki ilişkiler giderek daha da geriliyor. Bazı Amerikalılar son günlerde yaşanan gerilimi bin dokuz yüz on dörtte Birinci Dünya Savaşı'nı tetikleyen Saraybosna suikastine benzetiyorlar. Bir Sırp milliyetçisinin Saraybosna'da Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun Veliaht Prensi Franz Ferdinand'a suikast düzenleyerek öldürmesiyle başlayan gerilim hızla bölgesel bir savaşa, ardından Dünya Savaşı'na yol açmıştı. Bu tür benzetmenin yapılabilmesi dahi A B D-Çin geriliminin tehlikeli sulara girdiğini gösteriyor. Franz Ferdinand yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz on dörtte suikaste uğramıştı. Birinci Dünya Savaşı ise yirmi sekiz Temmuz'da başladı. O günlerde kimse suikastin Dünya Savaşı'na yol açmasını beklemiyordu. Tabii ki tek sebep suikast değildi. Suikast sadece hızlandırıcı bir rol oynadı. on dokuzuncu yüzyılın son çeyreğinden itibaren Almanya'nın yükselişi İngiltere'yi teyakkuza geçirmiş, ittifaklar bu çelişkinin etrafında yeniden şekillenmişti. Şimdi benzer bir çelişki A B D ve Çin arasında derinleşiyor. Trump yönetimi eski Soğuk Savaş'taki A B D'nin müttefiklerini Çin'e karşı yeni Soğuk Savaş'ta seferber etmeye çalışıyor. Özetle söylemek gerekirse A B D, Çin'e bizim öngördüğümüz sınırlar içerisinde kal, daha fazla ileri gitmene müsaade etmeyeceğiz diyor. Keza Trump yönetiminin Çin'e açtığı ticaret savaşları yeni Soğuk Savaş'ın ilk işaretleriydi. A B D Başkanı Richard Nixon, Sovyetler Birliği'ni çevreleme politikasının parçası olarak Çin'le yeni bir ilişki başlatmıştı. Nixon'un bin dokuz yüz yetmiş ikide Çin'e giderek Mao ile görüşmesinin arkasındaki isim Henry Kissinger'dı. Kissinger, Moskova ve Pekin arasındaki çelişkiyi diplomatik fırsata dönüştürdü. Soğuk Savaş'ın en sıcak günlerinde Nixon'un Başkan Mao ile el sıkışması herkesi şok etti. Bu ziyaretin ardından milliyetçi Çin, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin daimi üyeliğinden çıkarıldı. Böylece Çin, Birleşmiş Milletler'de veto hakkına sahip beş daimi üyeden biri oldu. Bugünkü A B D yönetimi Nixon'un bin dokuz yüz yetmiş ikide Çin'e açtığı kartın A B D için varoluşsal tehdide dönüştüğü görüşünde. Kaliforniya'daki Richard Nixon Başkanlık Kütüphanesi ve Müzesi'nde Çin aleyhinde çok sert bir konuşma yaptı. Pompeo, Trump yönetiminin yeni Çin politikasının A B D'nin müttefikleri tarafından desteklenmesi çağrısında bulunuyordu. A B D-Çin ilişkisinin Başkan Nixon'un arzu ettiği şekilde gitmediğine vurgu yapan Pompeo, bin dokuz yüz yetmiş ikide açılan bu kartın artık tarih olduğuna vurgu yaptı. Pompeo'ya göre Çin, Sovyetler Birliği'nin yaptığı hataları tekrarlıyordu.
Pompeo'nun eski Soğuk Savaş'ın ideolojik kavramlarını kullanması da dikkatlerden kaçmadı. Dikkat çeken diğer bir başlıksa Tayvan'la ilgiliydi. Tayvan bağımsız bir devlet gibi varlığını sürdürmesine rağmen resmen devlet olarak tanınmıyor. Tayvan'ı tanımak, Çin'in düşmanlığını kazanmak anlamına geliyor. Pompeo konuşmasında Çin'i memnun etmek adına Tayvan'ın marjinalleştirildiğine dikkat çekti. Bu cümle A B D'nin Tayvan'la Çin'i rahatsız edecek nitelikte bir ilişki geliştireceğini ima ediyor. Öte yandan Pompeo, Hong Kong ve Güney Çin Denizi'nde yaşanan gerilimlerde de müdahil olacaklarını ilan etti. Öyle ki Trump karşıtı bazı Amerikalı analistler, Kasım'daki başkanlık seçimlerinin sonuçlarını etkilemek amacıyla Güney Çin Denizi'nde Çin'le sıcak bir sürtüşme ihtimaline bile dikkat çekiyorlar. Bu görüşe göre Çin'in askeri gücünün A B D ile denk olmadığını gösterecek küçük bir zafer Trump'ın başkanlık seçimlerinde elini güçlendirecek. Pompeo'nun Çin konuşmasının ardından A B D Hazine Bakanlığı Uygur Türklerine yönelik baskı politikalarında etkin rol oynadığı belirtilen yarı askeri bir Çin şirketine yaptırım kararı aldı. Pompeo'nun Kaliforniya'daki konuşmasından bir hafta önce ise casusluk ve fikri mülkiyet hırsızlığının merkezi haline geldiği iddiasıyla Çin'in Houston Başkonsolosluğu kapatılmıştı. Bütün bu gelişmeler A B D ve Çin arasındaki yeni soğuk savaşın en sıcak hamleleri. Kasım seçimlerine kadar A B D'nin Çin karşıtı girişimlerinin artarak devam edeceği anlaşılıyor. Bu makale sizlere Lokma Dergi sponsorluğunda sunuldu. Abdullah Muradoğlu.